Herkese selam. Bu hafta en yeni ve nefes kesen 3 aksiyon filmini sizler için derledik. Yüksek tempolu sahneleri ve unutulmaz kahramanlarıyla bu filmler aksiyon tutkunlarını tatmin edecek türden. Daha fazla film ve dizi önerisi için aramıza katılmayı unutmayın ki film arama süreniz size kalsın diyelim ve listemize geçelim. Listemizin ilk filmi A Working Man. Jason Statham'ın başrolde olduğu filmde eski bir ajan olan Levon inşaatlarda çalışarak sakin bir hayat sürmektedir. Ancak patronunun genç kızı kaçırılınca onu bulmak için eski yeteneklerini kullanmak zorunda kalır. Levon hem kaçırılan kızı kurtarmak hem de yeni ve huzurlu hayatını korumak için amansız bir mücadele vermek zorunda kalır. Klişe bir senaryo ama Jason Statham hakkını vermiş. Aksiyon severler kaçırmasın. Listenin ikinci filmi Kraven, ailesinin suç imparatorluğundan uzaklaşarak vahşi doğada kendi kurallarını koyan Sergey'in hikayesini anlatıyor. İnsanüstü yetenekleriyle keşfeden Sergey, acımasız bir kötü adam avcısı haline gelir. Ancak babasının karanlık işleri ve kaçırılan kardeşi Dimitri onu geçmişiyle yüzleşmeye zorlar. Film, Kraven'ın avcı kimliğini benimsemesi ve ailesiyle olan karmaşık ilişkisi üzerinden şiddet dolu bir aksiyon macerası sunuyor. Marvel evrenini sevenler kaçırmasın. Listenin üçüncü ve son filmi Novocaine. Fiziksel acıyı hissedemeyen Nathan'ın basit hayatı, sevgilisi Sherry'nin bir banka soygununda kaçırılmasıyla alt üst olur. Nathan bu genetik bozukluğunu avantaja çevirerek tehlikeli bir kurtarma operasyonuna girişir. Gözü kara tavırları ve acıya duyarsızlığı onu olayların merkezindeki kahraman yapar. Film aksiyon sahneleriyle izlenmeye değer, bizden söylemesi. Bu haftalık da bizden bu kadar. Haftaya görüşürüz.